Cahide! Buna nasıl cesaret ettin? Nasıl cesaret ettin buna? Seni mahvedeceğim. Seni mahvedeceğim. Cahide, seni mahvedeceğim.
Üf, telefonunu niye yanına almadı ki yani? Bir arardık en azından. Öleceğim meraktan.
Cemal geldi.
Bak ben kapıyı açacağım şimdi. Bir şey çaktırmayın sakın, tamam mı?
Çiğdem bak sakin ol, tamam mı? Tut kendini. Tamam. Hoş geldin amca.
Hoş bulduk.
Durum ne?
Durum derken? Yani eve girmiş hırsız. Ama bir şey çalmamış yani. Böyle sadece bir tane küçük şey vardı. Kutu. İşle ilgili. Böyle metal kasa gibi. Onu almışlar. Onun dışında bir şey yok.
Yani rakibiniz falan olmasın, böyle filmlerde oluyor yani.
Yok canım, olur mu? Bizim öyle rakibimiz yok yani. Sadece şunu buldum.
Ben bunu annenizin boynunda gördüm diye hatırlıyorum ama...
Evet. Ben aldım anneme böyle bir şey çarşıdan. Ama ne alakası var ki anlamadım şimdi.
Ne bileyim, belki anneniz gelmiştir, o düşürmüştür. Hani yani kadıncağız o halde eve varmıştır. Onun açık bıraktığı yerden hırsızlar girmiştir falan, anlamadım yani ben de.
Amca, annem kayıp. Ne demek istiyorsun ben anlayamadım. Yani annem çıktı ortaya, sonra senin evine mi girdi? Sonuçta o kolyeden herkes almış olabilir.
Tabii canım, bir sürü insan da olabilirdi. Sen niye celallendin yani? Keşke eve hırsız girse de anneniz bulunsa, dönse. Yani konu kolye değil yani. Neyse ben gidiyorum. Ev darmadağınık, onu toplamam lazım. Bir de toplamadan önce polisi çağıracağım, bir parmak izi falan. Belki başka bir delil daha bırakmışlardır, bilmiyorum ki. Beni geçirmene gerek yok, ben yolu biliyorum. Görüşürüz.
Geçmiş olsun amca.
Sağ ol, sağ ol.
Ne olacak şimdi?
Bir şey yok, her şey yolunda. Hiçbir şey ispat edemez. Tamam. Yolunda her şey.
Biterim ben. Abi biterim bak. Yalvarırım beni polise verme abi. Ya kim bilir kaç yıl yerim abi orada ben.
Kes lan! Önce İpek'le yüzleşeceksin. Senin kaderine o karar verecek.
Sizce anladı mı? Allah'ım ne yapacağız ya? Ya anladıysa eve girenin annem olduğunu?
Kızım bir sakin ol Allah aşkına, bir dur ya. Anlamadı hiçbir şey.
Şeytan gibidir o. Bence kesin anladı ama belli etmiyor. Bak şu anda bir plan düşünüyordur, ben size söyleyeyim.
Ya kızlar zaten gerginim lütfen. Lütfen. Anne.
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 Yavaş dur gel. Gel yavaş. Tamam.
Gülistan. Gülistan burada mı?
Yok, İzmir'de teyzesi ameliyat olacakmış.
Kızlar. Başardık.
Almışsın.
Siz ne yaptınız?
Ne oldu?
Anne, kolyeni düşürmüşsün. Bulmuş.
Ben nasıl fark etmedim onu?
Ya telaşlanma, biz bir şekilde idare ettik durumu. Anlamadı hiçbir şey.
Senin üstün başın mahvolmuş. Ben sana kuru bir şeyler getireyim.
Sen iyi misin?
Bu değil.
Cemal'in kendi bilgisayarına baktın mı?
Şifresi var, açamıyorum onu. Bu da değil. Buldum.
Tamam. Ama bunları bir şekilde yok etmemiz lazım.
Halledeceğim. Hepsini halledeceğim ben.
Yani biz şimdi kurtulduk mu bu heriften? Bir daha bizi tehdit edemeyecek değil mi?
Biz kurtulsak da senin eve girdiğini anlayacak.
Anlasın. Artık ondan korkmam için hiçbir sebep yok. Sizi hapse de atamayacak. Ama siz yine de hiçbir şey bilmiyormuş gibi davranın, tamam mı?
Merak etme anne. Ben de şu borçlarımı ödeyeceğim bir an önce ona. Ondan sonra bu eve adımını bile atamayacak o.
Ya biz ne kadar aptalmışız ya. Nasıl göremedik bu adamın gerçek yüzünü?
Pislik herif işte.
Aa, Kenan arıyor. Efendim Kenan.
Alo İpek. Fabrikayı yakan Sado şerefsizini buldum.
Ne? Ne diyorsun ya? Niye yakmış benim fabrikamı? Ne istemiş benden?
Anlatacak şimdi. Konuş lan. Kim verdi emri? Konuş.
Cemal Karalar. Fabrikanızı yakmamı Cemal Karalar söyledi. O emretti.
Ya İpek. İnsan böyle bir kötülüğü nasıl yapar yeğenine ya?
Bilmiyorum. Ben de cevabını çok merak ediyorum.
Ben yarın Süleyman komisere götüreceğim. Sen de şikayetçi olursun amcandan. Tamam mı?
Tamam, tamam Kenan. Görüşürüz.
Ben gerçekten anlamıyorum. Sizin nasıl bir amcanız var? Bütün kötülüklerin altından bu adam çıkıyor ya.
Cemal'in yaptığını hiç şaşırmadım.
Bilerek yaptı adi herif. Çaresiz kalalım diye. Kurtarıcı gibi hayatımıza girmek için ince ince planladı hepsini.
Ama şimdi hapse girecek. Kurtulacağız ondan inşallah.
Peki. Doğru mu?
Doğru.
Oh, yani kurtuldu. İyi mi?
İyi, kurtuldu.
Güzel. Gözümüz aydın. Geçmiş olsun. Peki nerede görebilir miyim?
Verandada.
Mucize. İnanamıyorum gerçekten. Nasılsın? Kurtulmuşsun, inanamıyorum. Nasılsın, iyi misin? Nasıl kurtuldun?
Yani arabanın içi su doluydu. Ayıldığımda yanımda yoktun zaten.
Kızlar sana anlatmıştır. Balıkçı teknesinden bizim arabanın suya saplanışını görmüşler. Sonra çocuk beni kurtarmış, neden olduğunu anlamadım ama önce beni kurtarmış. Seni kurtarmak için döndüğünde sen yokmuşsun.
Ben suyun yüzüne çıktığımda zaten kıyıya çok uzaktım. Bayağı bir yüzdüm. Kıyıya vardığımda da perişan bir halde yığıldım oraya. Sonra balıkçı bir çift buldu beni. Kendime gelene kadar orada kaldım. Sonra da eve geldim işte.
Sen çok güçlü bir kadınsın Cahide. Gerçekten çok, çok güçlü bir kadın. Oh, neyse. Atlattık. Hepimize büyük geçmiş olsun gerçekten. Eskiden olduğu gibi bir aradayız.
Ya ne demezsin.
Ben evden hiçbir şey içmeden çıktım, böyle bir dilim damağım kurudu. Çay yapmışsınızdır herhalde, değil mi?
Tabii. Hemen getireyim ben.
Yok yok, sen otur ben yaparım.
Ben de lavaboya gideceğim. Kullanabilir miyim?
Sizce inandı mı annemin anlattıklarına?
İnanmış görünüyor.
Hiç belli olmaz o. Çok iyi oynar.
İçmeyeceğim çay.
Hikayenin aslını bilseler seninle gurur duyarlar. Neymiş? Denizde yüzmüş, yüzmüş, yüzmüş. Ondan sonra kıyıya vurmuş. Bir balıkçı çift onu kurtarmış, mış, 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 mış. Öyle miydi? Ha?
Evet. Kızlarımın bir kez daha annesiz kalmasını istemedim.
Ha, güzel hikaye. Güzel hikaye. Yılın annesi ödülünü alır yani. Yani cesur, gözü kara. Ama benden nasıl korkmuyorsun onu anlamadım.
Ne demek şimdi bu?
Orada salladığın o hikayeye kızların inanabilir ama ben yemem. Ben gerçeği biliyorum. Benim evimin camını çerçevesini indirip içeri nasıl girdiğini, küçük kasayı, delilleri nasıl aldığını biliyorum. O yüzden ben yemem. Ama itiraf ediyorum bak. Yani mezarın yerini değiştirecek kadar cesur olduğunu hiç düşünmemiştim yani. Tüylerim diken diken oldu yemin ederim. Yani hiç aklıma gelmemişti. Benden hiçbir zaman kurtulamayacaksın.
Ben senden korkmayı bıraktığım gün her şeyden kurtuldum Cemal. Artık bitti. Beni tehdit edemeyeceksin. Elinde kızlarıma karşı kullanacağın hiçbir delil yok.
Öyle mi? Öyle mi gerçekten? <laughs> Ay ay. Cahide. Ben gerçekten o kadar aptal mı görünüyorum Cahide?
Ah, istersen senin olsun. Aile albümüne koyarsın. Kaç kopya var inan ben bile bilmiyorum. Merak etme bu arada. Kızlarını ihbar edecek değilim. Onlarla benim bir işim yok ki. Benim işim seninle. Nerede kalmıştık en son? Üstünde gelinlik, benim üstümde damatlık, arabada nikahlanmaya gidiyorduk değil mi? Ha? Yoldaydık. Sen beni, bizi öldürmeye karar verdin. Yoldaydık. Bu sefer nikah memurunu eve çağıracağım. Burada. Burada kıyacak nikah. Sen kızlarının gözünün içine baka baka. Evet diyeceksin. Evet. Hadi ayağıma basmana da izin vereceğim. Tamam, söz. Sakın saçma sapan bir şey daha yapmaya kalkma. Bak sabrımın sınırına geldim. Gerçekten bu defa affetmem. Ama meyve suyu bana zararlı. Şekerimi yükseltiyor. Neyse. Hadi şimdi gidip kızlara sürprizli haberi verelim. Asma suratını. Gülümse. Harika. Hadi. Aa, kızlar acil telefon geldi, benim çıkmam gerek. Ama çok yakında annenizle benim size bir sürprizimiz var. Müsaadenizle görüşürüz.
Anne ne oluyor?
Elinde bütün fotoğraf kayıtları var. Hiçbir şey yapamadım.
Ne? Ne diyorsun ya? Ne yapacağız şimdi?
Cemal'le evlenmek zorundayım.
Yok olmaz. Evlenmeyeceksin, öyle bir şey olamaz.
Yapmak zorundayım. Yoksa sizi polise ihbar edecek.
Hayır, evlenmeyeceksin. Fabrikayı yaktı zaten adam. Hapse girecek. Kurtulacağız ondan.
Bir dakika, bir dakika. Hapse girerse fotoğrafları polise verir ama.
Doğru söylüyor. Of.
Kenan. Kenan inşallah karakola gitmemiştir. Bir şey demeyecek misin?
Ne diyeyim ya, ne diyeyim İpek? Adam kardeşini öldürmüş. Yeğenlerinin babasını. Bir de şimdi sizi kullanarak annenizle evlenmeye çalışıyor. Ben ne diyeyim buna?
Şimdi anladın mı niye polise gidemediğimi? Eğer o fotoğrafları birine verirse kardeşlerimle ben de biteriz.
Merak etme. Size bir şey olmasına izin vermem.
Sağ ol. Ama işte o kadar basit değil. Cemal'in yapabileceklerinin sınırı yok. Yani biz de hapse girmeyelim diye annemin o adamla evlenmesine göz yumamayız. O yüzden bir karar verdik. Hep beraber gidiyoruz buradan.
Nereye gidiyorsunuz?
İşte olabildiğince uzağa. Annemin hapishaneden bir arkadaşı bize gemi ayarlamış. Yurt dışına çıkıyoruz. Sonrasını bilmiyorum.
Gidin gidin. En doğrusunu yaparsınız.
Nasıl ya? Gitme demeyecek misin bana?
Demeyeceğim tabii. Ben de geleceğim çünkü.
Nasıl yani, peşimden mi geleceksin?
Geleceğim tabii. Dünyanın öbür ucuna gitsem bırakmam seni.
Unuttun mu beni? Her şeyimi sildin mi bütün izlerimi?
Deren. Deren. Kim benim sevgilimin canını sıktı? Yüzü gülmüyor bugün.
Benim bildiğim bir şey yok. Yorulmuştur sadece.
Hiç çalmadı mı o şarkı? O sahil, o ev, o ada, o kırlangıçta mı küs bana?
Kenan, iyi miyiz?
Hiç düşmedi
Hangi konuda?
Bugün amcam konusunda gerildik ya biraz.
Ya yok, ben hadsizlik ettim. Aile meselelerine karışmamam gerekiyordu.
Hayır, sen hadsizlik etmedin. Biz sadece kendi aramızda halletmek istedik.
Tamam, ben kapattım konuyu.
Selam.
Selam.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
İyidir. Ne içersiniz? Baksana buraya.
Sinan. Sinan. Birazdan bombayı patlatıyorum. Azra'ya evlenme teklifi edeceğim.
Nasıl ya? Şimdi burada herkesin içinde mi?
Oğlum sen demedin mi mutlaka teklif et diye?
Oğlum tamam dedim de yani.
Vallahi bence daha uygun bir zaman yok. Romantik bir yanımız olsun. İleride torunlarımıza anlatırız. Fena mı olur?
Sağ ol kardeşim. Hadi.
Ne yaptıysam olmadı, ne çare, unutamadım gitti.
Aynen.
Ben hala dolaşıyorum avare.
Hani görsen eni konu divane.
Ne yaptıysam olmadı.
Ne çare
Unutamadım.
gitti.
Mahir ne yapıyorsun?
Azra. Sevgilim. Ben seni tanımadan önce aşk nedir bilmiyordum. Ama sonra sen geldin. Her şey güzelleşti. Her şey anlam kazandı. Ben bunun ömür boyu sürmesini istiyorum.
Mahir.
Sevgilim, benimle evlenir misin?